Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. üç Aralık Çarşamba günü BİM mağazalarında dikkat çeken bir teknoloji ürünü satışa çıkıyor: Gözcü Mobil G Z yüz seksen iki araç içi kamera. Sürücülere hem güvenlik hem de konfor sunmayı hedefleyen bu model, sahip olduğu gelişmiş özellikleriyle öne çıkıyor. iki K Quad H D görüntü kalitesi, hem gece hem de gündüz çekimlerinde net ve detaylı kayıtlar sağlıyor. Bu sayede kaza anları, sürüş sırasında yaşanan olaylar ya da park halinde karşılaşabileceğiniz durumları daha net şekilde izlemek mümkün oluyor. G Z yüz seksen ikinin en dikkat çeken yönlerinden biri, sarsıntı ve hırsızlık alarmı. Aracınız park halindeyken bir darbe, çekme ya da titreşim algılandığında cihaz otomatik olarak devreye giriyor ve kayıt başlıyor. Bu özellik, aracını dışarıda sıklıkla park eden sürücüler için büyük bir avantaj. Aynı zamanda cihazın üç yüz altmış derece dönebilen yapısı, istenilen açıya kolayca yönlendirilebilmesini sağlıyor. Bu model, yalnızca bir kameradan ibaret değil. İçerisindeki güçlü yazılım sayesinde dört G bağlantısı ile canlı görüntü izleme, G P S konum takibi ve olay geçmişini saklama özellikleri de sunuyor. SIM kart takılarak aktif hale getirilebilen bu sistem, aracınız siz orada olmasanız bile olayları takip etmenize imkan tanıyor. Dahili hafıza ile sürekli kayıt yapılabilmesi de ek bir ekipman almadan kullanım kolaylığı sağlıyor. BİM'in bu ürünü beş bin beş yüz T L fiyatla ve peşin fiyatına altı taksit imkanıyla satışa sunması, kampanyayı avantajlı bir hale getiriyor. Fiyat performans açısından bakıldığında, G Z yüz seksen ikinin sunduğu teknik özellikler bu fiyat aralığında oldukça güçlü duruyor. Ancak piyasadaki en ucuz araç içi kamera mı? Hayır, daha düşük fiyatlı temel modeller mevcut. Fakat onların birçoğunda iki K çözünürlük, dört G bağlantısı veya G P S gibi gelişmiş güvenlik özellikleri yer almıyor. Dolayısıyla bu ürün, yüksek özellik isteyenler için uygun fiyatlı bir alternatif niteliğinde. Kullanıcı yorumlarına bakıldığında, benzer özelliklere sahip kameraları tercih eden sürücülerin en çok görüntü kalitesinden, hareket algılama sisteminden ve G P S doğruluğundan memnun olduğu görülüyor. Özellikle park halinde güvenlik sağlama beklentisi olan kullanıcılar için bu tip özellikler büyük önem taşıyor. G Z yüz seksen iki her ne kadar yeni tanıtılan bir model olsa da, teknik verilerine bakıldığında günlük kullanım ve güvenlik amacıyla yeterli seviyede olduğu söylenebilir. Sonuç olarak, hem uygun fiyatlı hem de kapsamlı özelliklere sahip bir araç kamerası arıyorsanız Gözcü Mobil G Z yüz seksen iki, BİM'deki kampanyasıyla değerlendirmeye değer bir seçenek olarak öne çıkıyor.